Canlı Canlı Cash kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 26 Ekim Cumartesi bomba gibi 4 maçla sizlerle birlikteyiz. Gambler'la birlikte muhteşem bir analiz yaptılar Gambler sizler için. Gambler, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler Leo'cum. Evet, sen dediğin gibi bugün 26 Ekim arkadaşlar. Daha doğrusu bugün 26 Ekim değil de biz daha öncesinden videoyu çekiyoruz. 26 Ekim iddaa tahminlerini sizle birlikte yorumlayacağız arkadaşlar. 4 tane toplamda maçımız var. Tabii ki de güzel maçlar. Bültende biraz kalabalık. Umarım herkes adına kazançlı bir video olur. Şimdiden bol şanslar.
Evet, amacımız o yönde. Evet, öncelikle bu videoyu beğendiyseniz ve bu videoyu yararlı buluyorsanız bir yorum ve like'la bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videodaki bütün tahminler ücretsizdir. Telegram grubumuzda da katılmak tamamen ücretsizdir. Telegram grubunda da hala yoksanız orayı da sizi bekleriz. Ve ilk maçımız Almanya'da Elfsborg-Hamburg maçı arkadaşlar. Elfsborg'un gerçekten ama Hamburg buna son verebilecek ve Hamburg'un gerçekten kalite anlamında daha üstün olduğunu düşünüyoruz. Sen ne der düşünüyorsun Gambler?
Evet, şöyle bir genel anlamda Bundesliga 2'ye bakacak olursak ligin güzel başlayan takımlar arasında zaten Hamburg yer alıyor arkadaşlar. Nitekim de ligde yakinen takip ettiğimiz takımlardan biri. Şu ana kadar zaten oynamış oldukları 9 maçta sadece bir mağlubiyet aldılar. Harici arkadaşlar 5 galibiyet ve 3 beraberlikleri var. Gol ortalamasına baktığımız zaman arkadaşlar Hamburg'un ortalama 2 gol attığını görebiliriz. Defans hattında da biraz sıkıntılar olduğu için ortalamada bir gol açıkçası yiyebiliyor. Esberg'in durumu da biraz iniş çıkışlı performansa sahip arkadaşlar. Şu an ligde 8. sırasındalar. Genelde maçlara iniş çıkışlı oluyor ama minimum arkadaşlar maçlarında 1-2 gol atan bir takım. Ortalamada 1-2 gol yiyebiliyor. Genelde güzel, keyifli geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Ama arkadaşlar Esberg'in performansı olarak açıkçası Hamburg'u zorlayacağını düşünüyorum. Hamburg'a da burada bir galibiyet lazım üst sıralar adına. Bu maçı da kazanmak istiyorsa bence en az 2 gol atmak zorunda. Bu sebepten ötürü arkadaşlar Hamburg yani deplasman 1.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir.
Evet, ilk maçımız Almanya'dan geldi. Almanya'dan geldiyse Almanya'dan devam edelim. İkinci maçımız Augsburg, Borussia Dortmund. Gerçekten Dortmund hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde hüsrana uğradı. Bu maçtan neler bekliyorsun Gambler?
Evet, açıkçası hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde maça güzel başlayan bir Dortmund vardı. Nitekim 2-0 gibi bir skoru yakalamışlardı ama ikinci yarı Real Madrid tabii ki de kendine geldi. Kadro kalite anlamında da bunu gösterdi. 5-2 gibi bir skorla da maçı kazandılar. Dortmund'un şu ana kadar hem ligde olsun arkadaşlar hem Şampiyonlar Ligi'nde olsun maçlar açıkçası bayağı güzel. Bu seneye güzel başlayan bir Nuri Şahin var arkadaşlar. Maçları bol bol golü geçiyor. Hem gol atıp hem de gol yemeyi bilen bir takım. Nitekim de Augsburg'a da baktığımız zaman arkadaşlar ligde şu ana kadar kötü gidişatı olan bir takım. Oynamış olduğu 7 maçta sadece 2 galibiyet aldılar. Bir beraberlikleri ve 4 mağlubiyetleri var. Ama arkadaşlar nitekim Augsburg'a baktığımız zaman genelde maçlarından minimum bir gol bulabiliyor. Maçlarda üst seçeneği de rahat bir şekilde gelebiliyor. Özellikle İsa'da arkadaşlar gol ve goller bulma imkanına sahip bir takım. Tabii ki de Augsburg'un da bu çıkış maçı olabilir. Burada muhakkak ki maçı kazanmak isteyecektir. 3 puanı hanesine yazdırmak isteyecektir. Alt sıradan kurtulmak adına arkadaşlar. O sebepten ötürü saldıracağını düşünüyorum. Dortmund'da da muhakkak galibiyet lazım. Şu an 7. sıradalar arkadaşlar. Yani aralarında fazla bir puan farkı yok üst sıradaki takımlarla. Bu sebepten ötürü Dortmund'un da bu maçta galibiyet alması lazım. Yani iki takım da arkadaşlar galibiyete ihtiyaç iki takımın da asılacağını düşünüyorum. Benim önereceğim tercih arkadaşlar 2.5 üst KG var seçeneği. Yani bu maçta hem 3 gol çıkacak hem iki takım da birbirine gol atacak gibi görüyorum. Bu da bizim için tabii ki de kombine tercihidir. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet, ağzına sağlık Gambler. Gerçekten güzel, keyifli bir maç olacağını düşünüyoruz. Evet, üçüncü maçımız için Hollanda'ya gidiyoruz. Excelsior Cambuur maçı. Bu maçtan neler bekliyorsun Gambler?
Evet, genel anlamda Hollanda'da zaten Excelsior bayağı bir formda başlayan takımlar arasında nitekim de şu ana kadar ligde yapmış olduğu 11 maçta 7 galibiyet, 2 beraberlik ve sadece 2 mağlubiyet alan bir takım arkadaşlar. Gol ortalamasına da baktığımız zaman 3 gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar Excelsior. Özellikle iç saha performansında şu ana kadar oynamış olduğu 5 maçın 5'ini de galibiyetle sonuçlandırdılar. Her ne kadar arkadaşlar 3 gol istatistiğine sahip olan bir takım olsa da ortalama 1-2 gol yeme özelliğine sahip. Yani gol atıp gol yemeyi seven takım. Cambuur'a da genel anlamda baktığımız zaman arkadaşlar Cambuur biraz ligde iniş çıkışı performans sergileyen bir takım. Her an ne yapacağı belli olmuyor. Yani Cambuur'un da açıkçası ortalama bir gol istatistiği var. Deplasmanda da bir gol bulabiliyor. Burada arkadaşlar ben normal şartlarda ev sahibi 1.5 üst seçeneğine giderdim ama oransal açıdan bir tık düşük olduğu için maç geneli 2.5 üst seçeneğine gideceğim. Çünkü Cambuur takımı da arkadaşlar her an ne yapacağı belli olmayan bir takım. Yani 2.5 üst seçeneği bana daha mantıklı geldi. Bu sebepten ötürü kombine tercihimiz 2.5 üst seçeneğidir bu maçta.
Evet, Excelsior Cambuur maçı içinde maç geneli 2.5 seçeneğine gittik ve günün son maçı tabii ki Belçika'dan, sevdiğimiz bir lig olan Belçika'dan Trudense Westerlo maçı. Sen maçtan neler bekliyorsun Gambler?
Evet, geçen hafta zaten Trudense Genk'le oynamıştı. Nitekim de biz bunu kombine tercih olarak KG var seçeneği önermiştik. Kırmızı görmesine rağmen deplasman takımı gol ve goller buldu arkadaşlar. Maçı yenildiler ama nitekim bizim vermiş olduğumuz KG var tercihi gelmiş oldu. Her ne kadar lige kötü başlayan bir Trudense olsa da arkadaşlar maçlarında minimum 1-2 gol istatistiğine sahip bir takım ortalamada 2 gol rahat bir şekilde yiyebiliyor. Westerlo da bu sene üzerinde bizim videolarda bulunan takımlar arasındaydı arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 maçını herhalde yanlış hatırlamıyorsam video tercihleri olarak vermiştik. Her ne kadar Westerlo ligi güzel başlamış olsa da sonradan bir kötü gidişat sergiledi. Ama Westerlo'nun maçları arkadaşlar genel anlamda Trudense gibi yani gol atıp gol yemeyi seven takım, gollü geçen maçları var. Açıkçası ben maçta iki takımın da ofansif gücüne güvendiğim için KG var tercihini önereceğim. KG var tercihi bu maçta bizim için kombine tercihidir arkadaşlar. Ekstra olarak sürpriz bir skor beklentim var. Ama bu maçta 1-1 veya 2-2 yani 1-1 veya 2-2 gibi bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Bunu da tabii ki de sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Evet, bu maçtan da Gambler'dan bir skor tercihi geldi arkadaşlar. Trudense Westerlo maçında karşılıklı gol var seçeneğini öne çıkardık. Skor olarak da 1-1 veya 2-2 gibi bir skor beklediğini dile getirdi. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten muhteşem 4 maç analiz önünde geleceğine yüksek güvenimiz var. Gambler, ağzına sağlık tekrar. Bu maçlar içerisinde bir ikili olsa, ikilisini oynasam desem hangisini önerirsin bana?
Evet, açıkçası zaten verdiğimiz tüm maçlara güveniyoruz ama içinden ikili tercih olarak oynayacak olsam tabii ki de Augsburg Dortmund maçı olarak 2.5 üst KG var seçeneği ve ikinci maç olarak Excelsior Cambuur maçı 2.5 üst seçeneği değerlendirdim arkadaşlar. Diğer bahisler de güzel tabii ki de. Umarım herkes adına kazançlı video olur arkadaşlar. Şimdiden bol şanslar dileyim.
Ağzına sağlık tekrar. Evet arkadaşlar, bizi videolarımızı yararlı buluyorsanız videoya bir beğeni ve yorumla bize destek olmayı unutmayın. Hepimize bol kazançlar, bol şanslar olsun. İyi akşamlar.